Yılın en iyi kreatif ajans ödülü LLC'nin, yanımızda Mehmet Lüleci var. Hoş geldiniz, neler söyleyeceksiniz?
Hoş geldik, hoş bulduk. <laughs> LLC Ajans.
Hoş da geldiniz tabii.
<laughs> Hoş geldik. LLC Ajans olarak bugün bir ödül daha alıyoruz. Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Ödülleri Gecesi'nde bu ödülü almak tabii ki bizim için daha da bir gurur verici. Bu ödüle layık gören Türkiye-Azerbaycan Strateji Kulübü ve BHS Group'a teşekkür ederiz.
Şimdi bir de duygusal boyutu oluyor, değil mi? Azerbaycan'da işin içerisine girdiğinde ödülün hani gurur boyutunun yanı sıra bir de duygusal tarafı oluyor.
Kesinlikle çok duygusal boyutu var. Özellikle benim için daha da bir ayrı. Ben ilk üniversiteye başladığımda Azerbaycan Bakü'de başladım. Tabii daha da ayrı bir benim için bir heyecan verici. O yüzden teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Yılın en kreatif ajans ödülüne LLC Ajans'a gidiyor bu ödül. Mehmet Lüleci alkışlarla sahneye davet edelim.
Nuri Bey'i, Nuri Çam lütfen sahneye. Onu da büyük bir alkışla davet ediyoruz.
Yılın en iyi turizm